Lazım.
Evet arkadaşlar, yepyeni PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz.
Tamam.
Tamam.
Konuşayım mı? Başlayayım mı?
Başla başla, giriş yaptım ben.
Herkese böyle güzel bir gecede iyi seyirler diliyorum. İnşallah başarılı olup size seyir zevki veren bir oyun aktaracağız. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Let's go.
La buraya atlasana, niye uzağa uçuyor?
Nereye?
Sol daha yakın.
Tamam, kapanmıyor.
Tamam.
Çok kalabalık reis.
Fark etmez.
Fark etmez, gelsinler.
Bütün dayılar burada.
Gelsin gelsin.
Tamam, ben de şuranın üstünden bir tane bir şey bulursam o zaman olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Çık, çık, çık. Abi sen çıkmışsın, tamam. Hemen bak. Ha, şurada bir tane bir şey var. Ne bu?
Bir şey vermedi abi. Hiçbir şey yok.
Nereye gitti arkadaşlar? Arkadaşlar nereye gitmiş?
Vallahi silah yok.
Harbi.
Yemin olsun ki silah yok.
Vallahi şu dur
Bu tepemizdekiler nereye indi? Tam kaçırdım.
Cumali, fişekler gelene kadar kendinizi koruyun.
yapacak bir şey yok. Bakacağız.
Konteynerde bir tane silah yok.
Aha gördüm kanki.
Watch out!
Şurada.
Kanka gördün mü? Silah yok ya.
Önümde.
Tamam, Uzi'yi aldım, iş yaparım ben şimdi. Çektim onu.
Ah be. Şeyin arkasında, merdivenin arkasında.
Allah belanı vermesin oyun senin.
Yedi biraz.
Evet. Başladık. Güzel bir şekilde. 3 kill.
Temiz iş.
İkisi oradan, biri buradan, şuradan. Güzel. <clears throat> Çantası varmış bunun.
O ve Bizoni.
Geldi elimize. Alalım abi. Kimin yanında adam var?
Cumali, ben bir fişeğe çökeceğim.
Çök abi çök.
Hemen oynuyorum ondan sonra.
Heh. Silahlarda mermi kalmadı. Çok güzel.
Ne oldu abi?
Mermiler bitti.
Mermi bitti. Ne bitti?
9 milim. Ah biraz buldum burada.
Geldim.
Nemo.
Çektim.
Geliyorum.
Burada da baygınlar var. Şunlara bir oynayayım da.
Cumali fişeğine bak.
Bakacağım abi şu baygınları çekeyim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu adam yok orada.
Kimse kaldırmaz.
Groza AVM var senin fişekte.
Tamam.
AVM'yi bırakma.
Ya ne yapacağım AVM'yi abi ben ya?
Laz alsın Laz.
Sen benim AVM'yi oynadığımı gördün.
Sen alma, Laz alsın onu.
Yok ya. Ziyan olur, mundar olur vallahi.
Sen almazsan orada kalacak çünkü.
Kalırsa kalsın.
Groza'yı mı alsam? Groza'yı alacağım mı Groza'yı?
Olur alırım. Sende ne var?
Ben AK ile P90 var bende.
Tamam sen
Abi ben çift otomatik olmadığımı tarayamıyorum biliyorsunuz. O benim işim değil.
Groza'yı alacağım mı almayacağım? Ona göre alacağım.
alacağım alacağım.
Al sen Groza'yı o zaman aga, ben AVM var zaten orada. Başka bir şey yok.
AVM yaramaz bana.
Sağda adam var. Cumali sağda adam var.
Tamam abi gördüm. Aldım.
Aldım.
Ver bana şu Groza'yı. AVM orada kalsın.
O tepede.
Bir tane eleman geldi.
Tepede mi başka bir yere sanki salladı ama.
Tepenin altında herhalde.
Bir tepeye çıkıyor. Oo,
Tomb Raider. İki kişiler mi? Oo.
daha var ya.
Öbürü nerede? Gördüm. Düştüm lan aşağıya. Ay şerefsiz. Canım bir bas.
Evet kovaladıkça ateş ediyor.
Ayağın dibinde biri.
Canı bir basayım.
Onu aldım bir kaldı orada.
Ayaktaki düştü Cumali.
O da gitti.
Kişiler mi? Ağacın arkasındaki de çöktü mü?
Avuk var burada.
Yukarı Boykan'ın garajlarına bir gideyim ben.
Oo, burada da şey.
Zaten kar lastiği oğlum. Var kar lastikleri.
Allah yöneli solda. Solda motor var abi.
Cumali solda bir motor sesi miydi bu?
Yeğenim Karakule. Adam neye uğradığını şaşırdı.
Vallahi adam kafasını çıkardığına da pişman oldu.
Bulamıyor. <laughs> Zor bulamıyor. Bir araç mı geliyor? Yok. Gelmiyor.
Burada Rozhok'ta burada ses var.
There's an ambush. Play it safe.
Sağda abi ses sağda.
Sağda var.
Plate saved. Sağda mı? Ha, araç var.
Sağda bak, sağda sağda araba sağda.
Sağda sağda.
Watch out.
Tamam şu önümüzdekileri alalım. Araba döner.
Önümüzde yayalar.
Alın şunu.
Oy.
Çıkar çıkmaz
Hadi Lazo bin gidelim.
Oğlum.
Ben değilim
Aa dayı sen misin?
Lazo inmedi.
lan.
Ben indim mermi almak için.
Ben
Tamam.
Araba şu tepenin arkasına geçti kanki.
Watch out! Marked a location.
Şuraya gidiyor.
Tamam gidelim bakalım.
Aynen bu tarafa oynadı o araba.
Peşindeyim. Kobra takibi.
Böyle oynadı ama ne tarafa oynadı bilmiyorum.
Bakalım. Rezon bir sal bizi
Yakıt ayarlıyorum.
Buraya kadar gördüm.
ya.
Solda var.
Önümüzde önümüzde önümüzde. Direkt
Evlerdeler Cumali. Hepsi evde bak bak.
camı kapatacağım direkt oraya.
Yakıt ayarlıyorum. Değil mi?
Balkondan girdi.
El bombası. El bombası koydum, alırsınız oradan.
Evin içi var.
Tamam.
Hı. Atıp kaçtılar mı yoksa?
Adamlar tepede Cumali.
Abi Fişek Tepe'de de adamlar nerede ya?
Tepede önümde.
Aha.
Arkamızda var bak. Arabayı böyle bırakma.
Öyle inmeyeceğiz aşağı.
Arkamızda.
Öne alın, önümüze alın, öne alın.
Adamı göremiyorum lan.
Bunu çiğne.
Tamam.
Bir şey dedim ama.
Tamam diğer arkada.
Diğer arkada da bu fişeği atan nerede?
Göremiyorum bunu ya.
Burayı bir almamız lazım. Ha burayı.
Kafam döndü lan.
Yok ya adam etrafta. Rezon bir sal bizi sen de ya.
Soluna oyna. Sağında araba var.
Karşıda mı?
Tamam abi.
Burada bir yerde bu.
Yakındakini görsek.
Aşağı garajdan atıyor bu ya.
Bir tane daha yakıt basıyorum. Yakıt kalmamış.
Bu karşıdan atıyor da şu drop'un oradakini bulsaydın keşke.
Yok ki kimse drop'un orada.
Drop'un orada da vardı.
Ya, motor geliyor. Bir araç mı geliyor? Ne geliyor?
Drop'un buradaki nerede?
Yok abi yok.
Karşıda.
Karşımıza açılır. Bu mudur acaba drop abi oraya? Ama burada araba da var yani.
Ha, aşağıda adam var.
Watch out!
Ekip var aşağıda.
Onu alırız o kolay. Yani bir aşağı, tek sağ.
Biri düştü. Tamam. Bagisi nereye gitti?
AVM var burada da yaramaz bana.
Cumali şu kulübeye girdi. Bunu bir haklayalım.
Marked a vehicle.
Tamam abi gel arabaya. Gel arabaya gidelim.
Aldım abi. Ha, tamam.
Sağ, bir dakika canım basayım. Sağdan biri sıkıyor bana.
Tamam bas.
Neredesin abi? Ne taraftan?
Dur burada.
Ya,
Attı adam. Çok iyi attı bana hem de.
Kanki yakıtımız yok ha.
yakıt var mı? Yok.
Bu kadar. Ben bastım.
Tamam. Hallederiz bir şekilde.
Bastım ben. Başka yok.
Tamam hallederiz kalan bir şekilde.
Aynen başka yok.
Devam devam.
Aha sağda adam var.
Tamam.
Şurada hem araba var hem adam var.
Devam et, bırakma. Oyna.
Yok yok, hangarda adam var.
Garaja oyna.
Hangarda var. Hangarı alın. Ne yaptı lan öyle? Buradan açı var mıdır acaba oynasak? Yok abi, yürü arabaya.
Adam önümde yatıyor.
Geliyorum bekle. Yani
Bir dakika abi. El bombalarını arabaya yüklemeye kalktım da geldim kanka.
Bir daha bana o falsoyu
el bombası atmayın.
Tüm bomba bıraktım arabaya.
yaparsan sıçarım ağzına senin.
Bilginiz olsun. Şimdi bombaları arabaya koydum bayağı bir ama
Tamam.
göremedim. Ağaç arkasında mı adam var?
Burayı vurdum ben. Burayı vurdum.
Ha tepeye çıkıyor.
Önümüzde tepeye İkile. Yok.
Cover alamadım.
Dur açı vereceğim size şimdi.
Biri orada açıkta.
Önümüzde yine. Lan gözükmüyor nasıl satayım.
Dur dur açı vereceğim.
Heh. Ulan.
Kaldırması o var Cumali. Kaldırmıyor oyunu.
Şu ağaç arkası. Ha, o da gitti tamam. Sağımız mı?
Karşı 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 araba var.
Neresi? Ha, evet, jip var değil mi?
Karşı bak. Karşıda araba var.
Karşı.
Şurada tamam.
Tam karşı.
Bende ne var? 4 var.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Yani
Sana kim taktıysa bunu.
O bir kişiymiş o.
ay ay. Hadi gidelim hadi.
Araba gidiyor tepeye.
Of.
Oo.
Of. Arkadan biri KNT attı bana.
Uçtu lan araba. Arka mı?
Evet. Bak hala atıyor tepede.
Watch out!
Dur şu canı basayım dur sen.
Marked a location.
Kask bırakmadı bende.
Arka burada. Aynen. Seni sikeceğim Arap. Merak etme, bekle.
Onun kaçısı yok. Kaçarı yok onun.
Of, nerede lan bu? Aa, yanıma gelmiş.
Laz'ı düşürdüler ya.
Geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Watch out! Watch out!
Ha, burada.
Çektiler. Sen gel buraya sen. Sen gel buraya. Nerede tava?
Senin ağzına sıçtım sen.
Peki bana.
Tava nerede tava tava? Dur dur.
Sen kendini kaldıracaksın ha.
Tabii canım kaldır. Kaldır sen kaldırırsın ya.
<laughs>
Ben sana kaldırırım kendini.
Awesome.
Merak etme.
Nerede bu ya?
Vallahi bak o çorba içtiğimiz yerler sağda sağda. Ne yapıyorsun lan burada? Kaç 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 kaç.
Ya ezileceksin kaç ezileceksin.
Kaç kaç düşeceksin kaç.
<laughs>
Aziz.
Oğlum.
Azizim.